Bizimkiler onlara iyi sıkıştırdı da. Sen güzel yerdesin ama ha. Osman abi sağında adamlar vardır.
Eko aldın ikisini daha.
Çaldım abi, ikisini de çaldım.
Beydim bari ya.
Üstümde dedim ya, tam önümde.
Lan önünde ne anlayayım, helikopterdeyiz.
Kanka tamam. Sakin, sakin, buradayım. Buradayım bak, buradayım. Alttakine vururken üstteki vurdu. Güzeldi güzeldi. Tank çok abi, tank çok ya. Her yerde bir tane tank çıkar mı?
Önce hopluyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Adamı
Zor olduk beyler. Zor. Zor. Vallahi zor. Tingen editation oluyor.
Sen nasıl bir geri zekalı bir adamsın ya. Gerçekten sen nasıl geri zekalı bir adamsın ya. CB çok kalabalık ya. Ana baba günü CB.
Ya abi nasıl direkt vuruyor ya?
bir dur kafamı çıkartayım ya. Bir dur kafamı çıkartayım ya.
Gerzek Hamdi kaldır, Gerzek Hamdi. Git kili başkasına ver. Git kili başkasına ver. Git kili başkasına ver hemen, tamam. Ko baba vursun vursun. Sero çalsın.
Oo.
Ara sonunda vurdu yani beni, artık o kadar delirdi.
Dayı solumda bir adam var. Alırız lan biz bu maçı.
Alırız ya. Geliyorum Serhat Bey devre.
Yere atıyor ya kuşlar.
Ya kardeşim dalga falan mı geçiyorsun? Oyun bu ya. Adam yok ortada beni vururken. Vallahi adam karşıda yoktu lan.
Oyunda bir baklık var ya, bilmiyorum siz fark ediyor musunuz da adam ışınlanıyor resmen.
Oğlum pingim ne? 43 ping. Yo sıkıntı yok gözüküyor. Yemin ederim adam yoktu. Bak şu an adam şurada. Oy solda.
Ah be, sis atıyordum oraya.
Bir reload atalım baba, Allah büyük. Şu aradan çıkmamız lazım ya.
Vurdu. Refleks gör oğlum.
Marking danger! Need to reload!
Yatırma uygulama yapacağız gençler. Sakin gençler, sakin gençler. Görmeyin beni.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Mükemmel.
Bak.
Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyor? <laughs> Aa, öleceğim. <laughs> Adam ne yapıyor orada?
Kolsuz köpeğe bak ya.
<laughs> Karanlık ya bir de görünmüyor.
Tam bir kolsuz köpek ha.
Ama bende de şey var Allah'tan. Hologramlı dürbün takmışım ben de.
Neyse abi burayı bırak ya. Ne yapalım oğlum ya. Bu maç niye böyle oldu?
Ya çok hardcore girdik bu adamlara. Tank geliyor lan.
Ne?
Çalarım çalarım.
Göte. Niye?
Çalmayı çok severim gençler.
Oha ölmedi.
Bana tarıyor.
Benim sevdiğim helikopter de mi var? Lazım.
Ha, ben geleceğim.
Eba da var arkada.
Helal lan sana hayatım kurtardı.
Onu kim vurduysa o herif beni alırdı ha.
Beni de alıyordu kanka.
Batu senden geliyorum.
Görmediydi çünkü onu. Gel gel.
Abi kimse yok.
En arkaya kaç bu ara.
Koşuyorum. İki kişi kaçıyor.
C kim yapak ne bak.
Tutun tutun.
Eko aldı yine Eko.
Of.
Neredesiniz lan? Sabahtan beri burada adam sıkıyorsunuz.
Belki uyanırız bir saat.
Hadi lan oynayın.
Oğlum Devran burada lan. Ne yapıyorsunuz? Gelin benden doğun.
Vallahi bir girdim.
C1'in üstüne çıkın beyler. Benden doğun. C1'in üstüne çıkın.
Evet. Evet. Biraz beklesem seni. İkiye silah değiştirdiğin.
Gel.
Niye elindekini değiştiriyorsun?
Burada bir kişi daha var burada.
Onun bir tanesini vurdum ben.
Bu da öldü. Oo şu aşağıya bak dayı. Oğlum mermi nereye gidiyor lan? Şşş. Zor.
Biz bu üstte kalalım, bir şekilde yaparız bunlara.
Yatıyorum yatıyorum. Canım çok az.
Tamam.
Batu gel.
Geldi adam.
Hemen geliyorum. Redeploy.
Vurdum vurdum vurabildiğim kadar da mermi bittiğini.
Aa, anasını satayım. Tam ateş ettiğim anda lan.
Yatın lan aşağı oğlum.
Nereden?
Eko yat kalk bana dua.
Sero önünde sol duvarın dibi.
Bak.
Duvar dibi sol.
Adamlar meydanda geziyor, bizim bir tane adam bile vurmuyor ona.
Ya bak. Kur'an kitap çarpsın.
Nereden?
Hani arkadan Sero arkadan sıkıyor.
Yola D1'i çekiyorum.
Çek çek. Buradayız biz de. La oğlum bak oyun. Dedim tank vardı bize, tankın peşinden buraya geldik he. Dans etmeye gelmedik. Yakında adam var, ona bir ilerleyin. Bak arkamızda arkamızda. Sen ne zannediyorsun gerizekalı kendine? He?
Abi ben şeye kuruluyorum. Siz de gelirsiniz.
Engin neysin? Bir tamir atsana kanka. Tank hareket etmiyor anasını satayım hasar aldığında artık baksana.
Ya
Kanka bir daha inmen lazım o zaman.
tamam, geri çekil, ineyim ben.
Oo.
İndim ben. Arkana geçeceğim.
Önümüzde yerde adam Serhat'ın önündeydi. İkisi de öldü.
Canın ne durumda senin?
Sanki canım azaldı.
Dedim sana girme buraya diye.
Ne oluyor lan?
Not yet, mate.
We just lost an objective. Our forces just secured Sector Delta.
Başka?
We are moving to attack Charlie 2.
Could be danger here.
Helal size abi. Vallahi helal olsun. Çok iyi.
Lan aracın üstüne çıkmış, içerideki aracın üstünde dayı.
Oha, o nasıl sprey Eko?
Yani matar.
Başla.
Yavaş yavaş vuruyordur.
Tamam, bunlar bir sağdan bir soldan vuruyor.
Sero sağını çok vurdu lan senin. Lan beni niye buraya doğurttu?
Ondan gelmiş.
Çok iyi lan, temizledim hepsini.
İyi bir coşuyor.
Çok adamdan mı korkacağız be Serhat? He?
Bir tane kaldı.
Temiz savaş.
Onu da Serhat çalsın. Abi dedi ki rica etsem o mermiyi kafama gönderir misin dedi ha. O nereden atıyor lan? Spotlayabilecek var mı onu? Ona geri iade bilgisi göndereyim. Aha gördüm seni vallahi.